Bismillahirrahmanirrahim. Zincir marketlere kurban kestirirken çeşitli bazı hususlara mutlaka riayet etmek gerekir. Eğer bu sayacağımız hususlara riayet ediliyorsa bu noktada muhtelif zincir marketler, her mahallede, her sokakta mağazası olan marketler aracılığıyla kurban organizasyonlarına katılmakta bir problem olmayacaktır. Öncelikle bu noktada kurban organizasyonu yaptığını ifade eden, yani sizin adınıza kurbanınızı kesip paketleyip sizin evinize getireceğini söyleyen kurum ve kuruluşların gerçekten güvenilir olduğu, bu noktada hayvan çiftliğine sahip olduğu veya anlaşmalı olduğu çiftliğin adresi, görüntüsü, tescil ve teyidi mutlaka sizin tarafınızdan sağlanmalıdır. Dolayısıyla herhangi bir şekilde daha önceden, kurbandan önce veya kurbandan sonra kesilen hayvanların etinin size satılmadığından bu noktada emin olmalısınız. Çünkü kurban ibadeti kurban günleri içerisinde kesilen hayvanlar ile gerçekleştirilecektir. Bu noktada ticari olarak daha fazla kar elde edelim diye muhtelif bazı yerlerde kurban öncesinde kesilen etlerin veya kurban bayramından sonra kesilen etlerin ulaştırıldığına da duymaktayız, tanık olmaktayız. O yüzden bu hususu mutlaka teyit etmeniz gerekir. İkinci olarak kurban satışı yapılırken herhangi bir şekilde net bir kilo aralığı verilmemelidir. Örnek verelim, size sattığımız hisse en az 25 kilo, en fazla da 30 kilo şeklinde bir ifade kullanılmamalıdır. Çünkü kesilmeyen bir hayvanın, henüz taksim edilmeyen, kemikli kısımlarından veya iç organlarından ayrıştırılmayan bir hayvanın kemiksiz etinin ne kadar olduğunu bilmek mümkün değildir. Bu ta ki kurban kesildikten, derisinden, paçasından vesairesinden ayrıldıktan sonra kemikli parçaları ayrıştırılıp kemiksiz tarafları net olarak ortaya konulduktan sonra mümkün olacaktır. Ki bu durumda da kurban kaç hisseli ise hisseye bölünecek ve sizin payınız ona göre çıkacaktır. O halde eğer net bir rakam veriliyorsa bu kurbana şaibe düşürmektedir. Ya az çıktığı zaman da başka şekilde sizin etinizi tamamlıyorlar veya yüksek çıktığı zaman da sizin etinizi alıp başka bir yere veriyorlar demektir. O halde bu kilo aralığının tahmini olduğu, 25 kilo denilse de 24 kilo çıkabileceği veya 30 kilo denilse de 32 kilo çıkabileceği de ifade edilmelidir. Bu noktada net bir kilo verilmemelidir. Üçüncü olarak kurbanın fiyatı belirlenirken mutlak surette hayvan kesilmeden önce toplam tutarı netleştirilmelidir. Bu ya götürü usulü doğrudan şu gördüğünüz hayvanı size 150 bin liraya sattık şeklinde de olabilir. Veya canlı hayvanı kantara çıkarıp canlı kilosu şu fiyat, dolayısıyla sizin hayvanınız da toplamda şu kilo ve bu da şu tutarı ortaya koyuyor denilerek canlı hayvanı tartma usulüyle de kesilmeden önce toplam fiyatı netleştirilecek şekilde de gerçekleştirilebilir.
O halde bu noktada kurbanın toplam fiyatı veya hissenin toplam fiyatı kesildikten sonra belirlenecek şekilde anlaşılmamalıdır. Ayrıca kurban kesim faaliyetlerinin icra edilmesinden kaynaklı olarak kesim ücreti veya kasaplık ücreti de bu noktada kurbanın cüzleri içerisinden alınmamalıdır. Yani market bu organizasyonu size ifade ederken biz kasap ücretini derinin yarısını kasap ücreti olarak sayıyoruz. Veya kelleyi istemezseniz kasap ücretinin %20'sini kelle olarak alabiliriz gibi ifadeler anlaşmaya dahil edilmemelidir. Dolayısıyla bu noktada kasaplık ücreti kurbanın derisinden, kellesinden, paçasından, etinden farklı bir ücret olmalı. Eğer bu noktada kurbanın kellesinden veya derisinden istifade edilmeyecekse bunlar satılarak değil, bağışlanarak hareket edilmelidir. Bu noktada hayvanın istifade edilemeyen cüzleri mutlak surette tasadduk edilmeli. Bunun karşılığında herhangi bir bedel talep edilmemelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.